Nasıl Geldiyse Öyle Gitti. 1. Bölüm. Elini yüzünü yumdu. Elhamdülillah. Yere koyulan siniden sürüklenerek uzaklaştı. Ayağa kalkmadan evvel yanına koyduğu ve üzerine ekmek kırıntıları olan ceketini aldı. Şöyle sofra bezinin üstüne silkeledi. Ayağa kalktı. Mutfak kapısına yöneldi. Gerçi mutfak dediysek bir leğen, 2-3 tabak, bir bıçak ve birkaç tane de çatalla piknik tüpü. Bir de en az 15 yıllık bir buzdolabı. Buna da şükürdü. Neyse ana, dedi Cafer giyinirken. Kendi annesine anam, annem, anneciğim derdi. Bunlar hakiki sevgi iyilik ekidir. Ama kaynatası öyle miydi? Ona müstehak olan sadece ana. Zoraki sevgi belirtme kipi. Karıştırılır ama. Var mı benden isteğin? Yok, dedi Nilgün Hanım, o tok sesiyle. Ne diyordu buna müzik hocası? Hah, soprano. İki türlü kullanım alanı vardır demişti. Opera sanatçıları kullanırsa müthiş güzel bir işitsel şölen yaşarsınız. Alır sizi buradan ta ıssız ama bahtiyar, kuytu ama müreffeh bir masal diyarına. Ayağa kalkmıştı Cafer. Peki ya diğeri nedir hocam? Kaynanalarda. Ne büyük bir kahkahaydı ama. Galiba hoca kendi kaynanasından tecrübeliydi. Ama haklı olduğu bir yer varsa o da bu kadındaki sesin sanki öğüt vermek için yaratılmış olmasındaydı. Öyle bir ses ki gören sanki küçükken de öğüt veriyordu sanar. O biçim bir ses. Bak, eğer istediğin bir şey varsa söyle. Para benim için sorun değil. Aralarındaki buzları eritmek için bir adım atası gelmişti. Ha Allah var, adım attığı vakit altındaki buz bir kırıldı mıydı? Maazallah. Parayı dert etmediğini biliyorum, dedi yumuşak bir tonda. Sesinin altında sanki küçük bir cızırtı vardı. Kötüye yorulmaya müsait. Ama Cafer ayrı oldu. Sonunda kendisinin halinden anlamış mıydı? Yavrusu ne kadar başarısız olursa olsun onun halinden anlayan gerçek bir anne gibi. Ulan Cafer, şimdi bunu düşünmenin sırası mı? Hindi gibi düşünmek sana iş bulmuyor. Daha gidip SGK'ya uğrayacak, üst kattaki falanca beyi bulacak, o da falanca hanıma belgeyi iletecek, falanca hanımın bulunduğu kata asansörle gidecek, asansörde biriyle göz göze gelirim diye gerim gerim gerilecek. Oho! Daha yapacak işi vardı. Kapıya yöneldi.
Bir tabağı sertçe öbür tabağın üstüne koyma sesi. Kısık ama kalın bir kadın sesi. Yaşlı ama hınç dolu. Zaten parayı dert etmiş olsaydın. Bir duruş. Türkçedeki bütün anlamlarıyla beraber. Sorgulama. Ha? Şimdi çocuğunu azarlar gibi yapıp ha denmez efendim denir dese fena mıydı? Fenaydı tabii. Terbiyeni koru. Demin bir cümle kuruyordunuz. Ne diyordum evladım? Demesini bekledi. Demedi. Parayı dert etmiş olsaydın diyordum, dedi ayağa kalkarak. Çoluğuna çocuğuna bakardın. Hayret. Beklemiyordu Cafer. Oysa kendisi bunu anlamazlıktan gelmeli, ardından Cafer'le üsteleyip kendisine bunu itiraf ettirmeli ve kendisinin de bir kozu olmalıydı. Şimdi kaynanası haklı olan taraftaydı. Gerçekleri yüzüne yüzüne vurup olmayan tadını kaçıracak. Bakmıyor muyum? Baktığını düşünüyor musun? Dedi kaynana. Sesleri hala aynı tonda. Yan odada patikören işine gidecek kadar yüksek değil. Bunda bir iş var. El insaf. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. Ha diyorsun ki... Sesi inceliyor. Ama kısıklaşan bir ses dolu. Hayret ve hayret ve hayret. İlk kez dinlemek gerekiyor. Ben sizin için bugüne kadar neler neler yaptım. Saçımı süpürge ettim. Ne kadar aptalca kararlar verseniz sesimi çıkarmadım. Evin ihtiyacı olan ne varsa getirdim. Saraylarda yaşattım. Şimdi biraz kemer sıkıyoruz diye nankörlük ediyorsunuz. Öyle mi beyzadem? 1930'ların o kibar dilli hanım kız olmasından ileri gelen garip kelime seçimi. Evet öyle diyorum, dedi Cafer. Sesi yüksek. Sizin için bütün gün aranıyorum da aranıyorum. Oku dediniz okudum. Bırak şu topu sakat kaldın dediniz bıraktım. Evlen dediniz, evlenecekken askere git dediniz. 18 ay yaptım geldim. Ulan iyi be. Cafer herkes ne dediyse bunu yapsın. Birazcık başı dara düşünce... Taklit sırası onda. Vaa bakın komşular ne kadar hayırsız bir damat. Sesli harfleri uzatma kuralını uyguluyor. Böyle damat düşman başına dostlar. Eve ne ekmek getiriyor ne kendi geliyor. Kim bilir nerede ne yapıyor. Patlama sırası Nilgün Hanım'da. Evet, öyle diyecek olan o.
Evet be. Evet, hayırsız oğlu hayırsız. Öylesin. Ne evine pastırma getirdiğin var ne de kendin geldiğin. Gören de ayyaş ayyaş dolanıyorum sanır. Nereden bileceğiz? Dedi Nilgün Hanım. Günün 10 saatini evin dışında geçiriyorsun. Hadi bir hesap yapalım. Haftanın 7 günü 10 kere 7'den 70 saat yapar. Memlekette bilmem kaç milyon insan var. Aralarından biri bile sana iş vermiyor, öyle mi? Yemezler. Karşınızdakiyle konuşurken dikkatli olmalısınız, diyordu lise 1'deki seçmeli diksiyon ve hitabet dersinde müzik hocası. Diksiyonunuzun ve hitabetinizin iyi olması, sizin ağzınızdan çıkacak en ufak bir kelimenin bile bir zıpkın kadar keskin olması demektir. Tam tersi durumdaysa o zıpkın sizin kelimelerinize batar. Aman diyeyim kalp kırmayın. Aman ha! Yoksa neler olmaz ki? Mesela hocam, demişti Cafer. Sonra da hocası eklemişti. Misal kaynananızın müthiş bir diksiyonu ve hitabeti varsa normalde hiçbir anlam ifade etmeyecek olan dırdırı bile sizin gururunuza dokunur. Hele de haklı olduğu noktalar varsa. Ama ayıp oluyor anacığım. Zoraki kibarlıktan doğan sevgi belirtme gibi. Sus sus! Ayıp oluyormuş. Nesi ayıpmış? Sizin gibi bir hanımefendiye yakışmıyor. Kendinin dahi beklemediği bir kontrol. Yazsa okunur. Kendini kontrol etme sanatı. Zaten millet sonunda sanat olan her şeyi okuyor. Mutlu olma sanatı falan filan. Para getirir mi acaba? Gayet de yakışıyor, diyor hanımefendi. Büyük harfle yazılacak olan düşük frekanslı bir sesle. Bir hanımefendi falan değilim ben, tamam mı? Anayım. Aha da şurada oturan kadın benim kızım. Anladın mı? Şurası kapının arka tarafındaki televizyon odası. Ayrıyeten yatak odası. Ben onu 9 ay karnımda taşıdım. Babasıyla beraber büyüttük onu. Ne için? Okusun, büyüdüğünde hayırlı bir kocayla beraber güzel, mutlu bir hayatı olsun diye. Peki ya şimdi? Bir ben varım. Bir de kızımla karnındaki sabi. Duygusal. Ama gardını düşüremez. Kocası olacak olan o adam ne yapıyor? Gece gündüz sokaklarda dolanıp duruyor. Ne halt yediği de belli değil. Ulan belki sokakta leş gibi ortada kalacak. Fevkalade gururuna dokunuyor. Dokunur tabii. Kim olsa dokunur. Ama bu başka. Kadın neredeyse tamamen haklı. Arkasını dönüp kapıya yöneldi. Daha baştan çıksaydı böyle olmayacaktı.
Ama tarih bilgisi iyiydi. Ne alaka mı? Çok alakası var. Savaşta yenilen bir taraf nehre köprüyü kurmuşsa karşı tarafa geçti mi o köprüyü yakıp yıkar ki kendisine ulaşamasınlar. Şimdi köprüyü yıkma vakti. Ne iyi işte. Sanırım siz de bunu istiyorsunuz. Derken size az da olsa yararı olur. Karım için değil, sizin için. Saçma sapan konuşma. O ne diyeymiş? Leş yemeyi seversiniz sonuçta. Afalladı. Ne konuştuğunuzun farkında değilsiniz herhalde beyefendi. Gayet de farkındayım. Siz de leş yemeyi seversiniz. Yine afallama. Ne dedin? Leş diyorum. Giderek sesini yükseltiyor. Öyle ki yazı olsa puntosu giderek büyür. Yemek diyorum. Seversiniz diyorum. Dedikodu diyorum. Hükümdarlar kendilerine hadsizlik yapıldığında nasıl da hırstan, hınçtan ve kibirden kıpkırmızı kesilirlerse, ha, Nilgün Hanım da bu beklenmedik saldırı karşısında kala kalmıştı. Dedikoducu senin? Duruyor. Gülüyor. Niye gülüyorsunuz? Senin gibilerinin ciğerini bilirim, dedi Nilgün Hanım. Aklınca bana iftira atıp çıldırtmak istiyorsun ki kendi sorumsuzluğunu halının altına süpüresin. Bir iki adım daha yaklaşıyor. Ama hala uzakta. Ama unuttuğun bir şey var pek sevgili damadım. Kinaye belirten ileri keki. Ben senin dilinin etkileyebileceği biri değilim. Sonra da bas bas çığırıyor. Kızım, bir iki dakika gelsene buraya. Kibar, sevecen. Ses yok. Kız gelsene. Kocam beni yedi bitirdi. Gel de gör o kocan olacak herifi. Kaba, hırslı. Ses var. İnce, bülbül gibi. Güzel, uzaklardan gelen bir ses. Gene ne oldu? Yavaş yavaş gelmesi gereken ama hızla gideceği yere yetişmesi gereken birinin ayak sesleri. Utanmıyor musun hamile kızını buraya kadar yürütmeye? Cafer ataklarını sürdürüyor. Artık kaçamazsın, dedi Nilgün Hanım. Bugün bu meseleyi burada halledeceğiz. Ortada mesele falan yok ki. Hasbinallah. Gerçekten anlamazlıktan mı geliyorsun yoksa hakikaten anlamıyor mu? Şive değişimi. Ah, ne kadar yanlış bir kullanım oğlum Cafer. Ağız denir ona. Edebiyatçıdan yediğin azarları ne çabuk unuttun. Gelin hanım teşrif buyurdular. Gene ne horozlar gibi didişiyorsunuz? Didiştiğimiz falan yok. Gayet de var, dedi Nilgün Hanım.
Senin şu meymenetsiz kocan bana burada demediğini bırakmadı. Sen de kalkıp bana diyorsun ne diye didişiyorsun. Bir tek sana mı dedim, dedi Safiye. İkiniz de birbirinizden beter. Ben niye betermişim? Hiç alıngan olmaya hakkın yok, dedi sırtını tutarak. Benim halim ortada. Sen kalkıp anamla tartışıyorsun. Yazık değil mi bana? Susayım mı? Duymadı mı kadın bana ne diyor? Ne demişim? Ne demediğin mi kaldı? Ayyaş dedin, meymenetsiz dedin, leş dedin. De hele bana ben niye dedim, diye kızına döndü. Niye? Senin şu kocan, hani şu yüzünde nur olmayan kocan var ya. Ha, asıl o bana demediğini bırakmadı. Dedikoducu dedi, leş yiyen dedi. Sanki senin kötülüğünü istiyormuşum gibi. Mahzunlaşma bağlaçları. Ne ilginçtir, yapmacıklık yok. Ya da sezdirmiyor. Annem hiç olur mu öyle şey? Yeşilçam draması mübarek. Arkada da müzik çalsın mı? Ama olur diyor. Olmaz annem benim, olmaz. Sarılma. Tam afiş gibiler şimdi. Bunları bu haldeyken arka köşeden çekeceksin. Onların azgeysinde de kötü adam rolünde Cafer Ferhunde. Yazacaksın üstüne. Sevmeyenleri inat. Şimdi falanca sinemalarında. Sen ne diye laf atıyorsun yaşlı kadına? Bak ne hale gelmiş. Öyle bir diyorsun ki sanki hırpalanan ben değil de o. Ne yaptı ki bu kadın sana? Demedim mi? Onu geç, onlar bilinik şeyler. Sana ne yanlış yaptı onu de. Durdu. Yanlış değildi. Yani ayyaş değildi tabii ki de ama işsiz güçsüz biriyken insan ayyaş gibi oluyor. Meymenetsiz miydi? Bir ara aynaya bakmak lazım. Yüzünden nur gitmiş miydi gerçekten? Yanlış soruyorsun. Nasıl soracakmışım? Sana ne doğru yaptı diye soracaksın. Kötü kötü bakan, birbirinin aynısı dört mavi göz. Küçük olanı annesine fevkalade benziyor. Bak kızım, dedi Nilgün Hanım. Bakıyorum anneciğim. Önce Allah sonra da sen şahitsin. Bu kocan olacak herife ahan da... Ahan da ne? Cafer'den gereksiz bir itiraz. Hakemden sarı kart görüyor. Bölme lafımı, diyor. Ahan da şunun şurasında 2 gün veriyorum bu suatsıza. 2 günde şu şehrin gerekirse altını üstüne getirecek. Ama 2 gün içinde buraya elinde işiyle gelecek. Yoksa... Yoksa ne? Yoksa bana şu kızımı veren Allah şahittir ki kızıma boşattıracağım seni.
Sen üçüncü tarafsın, İlişkimize karışmaya hakkın yok diyebilirdi. Ama münasip kaçmazdı. Bu kızının hayatı. Sen kimsin de karışıyorsun? Anası olduğum için. Onun yüreğinde ben vardım senden önce. Sen şortla gezinirken ben yavrumla hayaller kurardım. Sonra ne oldu? O şortlu serseri büyüyüp kızımı kandırdı. Ayıp oluyor. Nesi ayıpmış? Basbayağı öyle. Döndü. Öyle değil mi kızım? Mahzun mahzun dinliyor Safiye Hanım. En sonunda bir bakış. Kısa bir bakış. Ama onaylarcasına hüzün dolu bir bakış. Bak onu da illallah ettirdin, dedi Nilgün Hanım. Tekrar söylüyorum. Eğer 2 gün içinde bir baltaya sap olarak gelmezsen Safiye'nin dayılığını dövdürtüp öyle boşayacağım seni. Anne ne diyorsun? Korku. Buna müstehak olan o. Sesinde otoriter bir kadının varlığı seziliyor. Eğer sana ve şu küçük Sabi'ye azıcık bir sevgi besliyorsa, onu da geçtim Allah'tan korkup kuldan utanması varsa dediğimi yapar. Yoksa senin bundan ayrılman vacip. Hanımefendi fermanda buyururlar mıydı? Şansını zorlayan Cafer Ferhunde ikinci sıradan atılıyor. Hakem neredeyse onu boğacak sevgili seyirciler. Çık! Çık yoksa elimden bir kaza çıkacak. Çık! Arkasındaki çığırmaları işitirken kapıdan çıkıyor. Çıkmadan önce son bir bakış. Safiye de ona bakıyor. Alacağın olsun manasında. Ne düşünüyordu acaba? Bulması zor değil. Kendisi bu durumdayken bunu yapacak olan insanlarla neden karşılaştığını düşünüyor. Gerçi bunu bir tek Allah bilir. Cafer ayakkabısını giyiyor. Bağcıklarını bağlıyor. Arkadan bir terlik. Tam 12'den değilse de kulağına çarpıp çıkıyor. Kaç Cafer kaç. Nilgün Hanım seni yakalayacak. Uzaklardan gelen bir ses. Ana ayıp, çok ayıp. Rezil edeceksin. Zaten rezilken mi? Çok uzaklardan gelen bir ses. Oldu olası bu sokakları sevmemiştir Cafer. Gerçi kendisi öyle diyordu da. Çocukken buralar onun mekanıydı. Anladınız siz. Klasik müthiş çocukluk edebiyatı yaptırmayın bana bu arada. Zaten oldu olasıdan kastı işsiz oldu olalı. Yoksa bu sokaklarla ne derdi olabilirdi? Evet, derdi olabilirdi ama bu sokaklarla olamazdı. Onlar obje oğlum Cafer. Senin yanlış kararlarının suçlusu onlar değil. Ne ya? Verdiğim onca karar yanlış mıydı? Tamam, hepsi doğruydu demiyorum ama her şey benim suçum mu yani? Küçük atla civcivler yesin.
Bir ara kağıdı kaleme alıp bir kitap yazmalıyım. Şu aralar kişisel gelişim kitapları müthiş satıyor. Yani en son bir kitap bültenine baktığımda durum buydu. Aradan bir yıl ya geçmiş ya geçmemiştir. Belki modası biraz sönmüştür ama yine de para getiriyordur. Şöyle bir şey sallayacağım. Genizden gelen kalın ve harfleri çene dibinden çıkararak, ne uzattım ama, Marlon Brando gibi yani. Kaderimiz sadece bizim yaptığımız seçimlerden ibaret değildir. Bu senin tanıdığın ama seni tanımayan ya da senin tanımadığın ama seni tanıyanların da şekillendirebildiği bir mahluktur. Müthiş. Bir tek daktilo alıp bunu yazıya geçirip postalamak kaldı. Aman ne ala. Bir tek bu kalmıştı yapacak. Bunu da borç harçla aldın diyelim. Sen psikolog falan mısın? Senin hayatın çok mu düzen? Ne hakkın var oğlum senin yazmaya? Hem onu geçtim, yazdığında buram buram cehalet kokuyor. Kaldı ki red yersen ne olacak? Elimizdeki müsveddeyi yakarım, ısınırız. Yüzsüzlük had safhada. Eski bir sokağa saptı. Buraya da pek uğramadım ha. Belki çırak ihtiyacı falan vardır. Olsa ne olur? Sen gururlu adamsın. Hem bu yaşta ne çıraklığı? Şuralarda bir saha falan olacaktı. Etrafına bakındı. Yok. Bir tane tahta çit var. Daha doğrusu iki ucu sivriltilmiş ve yan yana dizilmiş onlarca tahta var. İleride bağırtı çağırtı. Ne ala. Kafamı dinleyeceğim. Bu halde kafamı dinlenir. Sen düşün artık durumu. Kafa o kadar düşünce kaynıyor ki ancak sesli ortamda huzur buluyor. Oynuyorlar mıdır acaba? Ne oynuyorlar mı? Ayrıca sana ne? Merak be. Onu da mı yapamayacağız? Şimdi bir top gelse böyle sokak ortasında. He, sokak ortasında. Kalkıp buna gelişine bir vururdum. Aha! Ne aha? Bak. Bakıyor. Bir top. Bildiğin top geliyor. Keşke başka bir şey dileseydim. Al topu fırlat çitin arkasına. Hayır. Nasıl? Cafer hazırlanıyor. Sakın ha! Cafer topa, top Cafer'e bakıyor. Sakın dedim. Başımıza bela açacaksın. Ayağını 90 derece açıyla kaldırıyor. Birden köşeden topa zıplayan bir adam. Çocuk da değil. Adam.
Kaleci topa uzanıyor. Tak! Forvet resmen kalecine tekme atıyor sevgili seyirciler. Ulan hayalin sırası mı? Adam yerde kıvranıyor. Hakikaten kıvranıyor. Ay çok çok pardon. Yok, benim hatam. Tanıdık bir ses. Oldukça tanıdık. Yüzünü çeviriyor. Yüzünü tutuşu, kendini yere atışı bile aynı. Bu o. Rıfat? Yerdeki yuvarlak yüzlü, keçi sakallı, hafif Orta Asya bozkırlarını anımsatan çekik gözlü esmer tenli adam kafasını kaldırıyor. Cafer? Devam edecek.